Ne oluyor?
Taşlar yuvarlandı galiba. Hey! Neredesiniz?
Taner, sakın, sakın bağırma. Ses titreşimleri de kaya aşınmasına sebep olabiliyor. Hay Allah. Telefon da çekmiyor.
Çekmez burada. En iyisi ne yapalım biliyor musun? Onları alıp öyle gelelim ha?
Kim?
Kim geliyor? Çek.
Nereye gitti bu? Hey! Kimse yok mu?
Dilek. Dilek dur bekle beni dur. Ya Dilek.
Mağara burasıydı. Burasıydı tabii ya. Burasıydı.
Dilek ya dur bir Dilek. Dilek dur bir beni bekle dur. Dur beni bekle dur. Ya dur. Dur dur.
Burasıydı. Burasıydı tabii ya. Seninle çocukken geldiğimiz yer burasıydı.
Ta kendisi.
Bu tür kaya yapılarında karstik boşluklar olmuyor normalde ama burası nasıl oluşmuş? Belki de sorularımızın cevapları burada. Belki de Gönül Dağı'ndan düşen taşların sırrı burada.
Kimse var mı? Sesimi duyan var mı?
Yardım edin! Kimse yok mu?
Kimse var mı? Bizi duyan var mı? İyi misin?
İyiyim. Sen eksiktin zaten. Allah'ım nasıl bir gün bu böyle?
Bu nasıl bir fener?
Benim imalatım. Sönmeyen fener.
<laughs> Nasıl yani sönmeyen fener?
Güneş enerjisiyle çalışıyor. İçinde renkli çakıl taşları var.
Şu karanlıkta parlayan taşlardan.
Tabii <laughs> taşlar senin uzmanlık alanın.
Pilsiz mi bu yani? Ve bunu sen mi yaptın?
Kendi çapımızda işte.